Hürrem. Kayboldun yine. Yüzünü gören cennetlik.
Mahidevran, cennette senin yerin yok. Ayrıca kaybolması gereken sensin. Oyalanmaya bırak artık. Bir an evvel oğlunun yanına git.
Gitmeyeceğim.
Niye? Hatice Sultan'ın kalfası mı oldun yoksa?
Mustafa'm geliyor. Hünkârımız saltanat vekili tayin etti oğlumu. Sefer boyunca buradayız.
Ne diyelim? Hayırlara vesile olsun.
Dün gece bir hayli üzmüş seni anlaşılan.
Mahidevran, ben sen değilim. Pire için yorgan yakmam.
Mor mendile pire mi diyorsun sen? Hünkârımız bir cariyesine mor mendil vermiş. Hatun bu gece halvete gidiyor.
Mor mendilmiş, kimi kandırıyorsun sen?
Bir hatun gelecek demiştim ya. Hani seni ve aşkını maziye gömecek bir kadın. İşte o kadın geldi Hürrem.
Nasıl görmediniz? Gözünüzün önünde atılmadı mı mendil? Sultanım. Hani dün gece eğlencede raks eden hatunları tespit ettim, sorgu sual ediyorum.
Demek oradaydınız. Sadece siz mi vardınız?
Hayır sultanım. Bir hatun daha gelmişti.
Kim o? Neden burada değil?
Sultanım, görmemişler.
Ne demek görmemişler? Bir hatun geldi diyor işte.
Peçeyle geldi sultanım. Hiç açmadı yüzünü. Anlamadık kim olduğunu.
Sultanım, mor mendili almış diyorlar.
Ne malum doğru söyledikleri?
Yemin ederim doğru sultanım. Hepimiz gördük.
O hatun kimse bana bulacaksın Sümbül, anladın mı? Hangi deliğe girdiyse bul, çıkar.
Allah bilir nereye sakladılar.
Gel.
Daha sonra Hürrem.
Beni böyle cezalandırma Süleyman.
Hürrem.
Bir kez daha kalbimi kırma. Buna dayanamam.
Neden bahsediyorsun sen?
Mor mendilden bahsediyorum. Bu gece başka bir kadınla. Bunu bilerek yapıyorsun. Canımı yakmak için, üzmek için yapıyorsun. Sırf bana kızdığın için. Kendinden mahrum bırakıyorsun beni. Süleyman, ben hatamın farkındayım. Müsaade et, telafi edeyim.
Bu gecenin seninle bir alakası yok Hürrem. Yaptığım her şeyin sebebi sen değilsin.
Bu gece bekleyeceğim seni. Eğer gelmezsen evlatlarımın üzerine yemin ederim ki güneş bir daha doğmayacak benim için. Yüzüm hep karanlıkta kalacak. Süleyman.
Sultanım.
Sümbül ne var?
Gülşah'ı yolladım. İbrahim Paşa'nın odasına saklandı. Has odaya gidecek olan hatunu tespit edecek.
Boşuna yollamışsın. O hatun halvete girmeyecek. Hünkârımız onu kabul etmeyecek. Buraya benim yanıma gelecek.
Ne kıvranıyorsun sen?
Sultanım, halvete giden hatunun kim olduğunu öğrendim.
Madem öyle konuşsana kimmiş?
Hatice Sultan beni tehdit etti. Eğer size söylersem...
Gülşah.
Sultanım kızmayın. Ben yalnız size bağlıyım. Asla ihanet etmem.
Hatun kim?
Mihrimah Sultan'ın hizmetine vermişler. Öyle korumuşlar onu.
Sultanım.
Gülşah.
Buyurun sultanım.
Bu hatun olduğuna eminsin değil mi?
Evet sultanım. Cariye bunun ismini söyledi.
Açın da kimmiş görelim. Demek sensin o.
Boşuna nefesini tüketme.
Neydi adı?
Nadia. Av köşküne giderken hallerine acıyıp hareme aldığınız hatunlardan biri.
Öyle mi? Desene yılanı kendi ellerimle hareme sokmuşum.
Bir şeye benzese içim yanmayacak ama... hünkârımız mor mendili nasıl vermiş anlayamadım.
Sümbül Hatun'la alakası yok. Beni cezalandırmak istedi sadece.
Sultanım, şimdi ne yapacağız? Sultanım, bir şey demediniz.
Gereğini yapın.
Sultanım, acele etmesek diyorum. Hünkârımızın sefere gitmesini beklesek.
Ok yerden çıktı Sümbül. İbreti alem olsun. Ne oldu Esma?
Ağrıları tuttu yine sultanım. Uyumuyor ne yaptıysa.
Neden hekim çağırmadın? Kim bilir ne vakittir ağlıyor.
Haber yolladım sultanım, gelirler birazdan.
Durma öyle. Hemen getir şunları. Cihangir, oğlum, yavrum.
Bundan bir kaşık daha içirin sabah.
Tamam.
Sultanım.
Çekilebilirsin. Esma. Hadi.
Sultanım.
Ne oldu? Beceremediniz mi yoksa?
Haber almışlar sultanım. Afife Hatun haremi ayağa kaldırmış. Hatun'u çıkaramadan yakalandık. Ama Hatun öyle korktu ki neyse bizi ele vermedi.
Desene, verilmiş sadakamız varmış.
En azından kim olduğunu biliyoruz artık.
Çık dışarı. Ortalıkta gözükme.
Sultanım,
Cihangir'in rahatsız olduğunu söylediler.
bütün gece uyumadı. Neyse ki sabaha karşı acıları biraz dindi.
Canım benim.
Sultanım isterseniz daha sonra görün. Uyandırmayalım.
Elbette.
Hem sizin daha mühim işleriniz vardır. Cariyeleri korumak gibi.
O mesele. Hünkârımızın yeni gözdesinin kim olduğunu öğrenmişsin.
Haremde hiçbir şey gizli kalmaz.
Nadia'dan uzak dur Hürrem. Onun kılına zarar gelirse senden bilirim ona göre.
Nadia bir sultanım.
O halde senin gibi güzel bir hatunun bir hiçe tercih edilmiş olması üzücü.
Nigar Kalfa daha mı kıymetliydi? Hünkârımız sadece beni cezalandırmak için o hatunla birlikte oldu.
Kendini böyle mi avutuyordun? O hatuna mor mendil verildi. Unutma.
Bir mendil sadece. Kucağına çocuk vermedi ya.
İnan bana. O günlerde yakın.
Bana neden haber vermedin?
Gece vakti rahatsız etmek istemedim malum. Pek meşgulsünüz bugünlerde. Hekimler baktılar. Lakin ilaç vermekten başka bir şey gelmiyor ellerinden.
Ay parçam benim.
Kardeşime bir şey mi oldu?
Gece ağrıları artmış lakin şimdi iyi. Cihangir'in vaziyetini takip edin. Durumunda herhangi bir değişiklik olursa derhal haberim olsun. Afife Hatun.
Hünkâr.
Gelin buraya.
Sefer uzun sürecek diyorlar. Çok özleyeceğim sizi.
Ben de size hasret kalacağım.
Gitmeseniz olmaz mı?
Olmaz Mihrimah. Babam düşmanı yenecek.
Baba ben de geleyim, ben de savaşayım. Sen dur, önce ben varım. Ben yenerim düşmanı.
Gel Cihangir.
Esma, sen çocuklarla dönersin. Hünkâr,
Sen de kal Hürrem. Cihangir'in yüzü gülüyor. Allah'a şükür keyfi yerinde.
bir cariye var. Hatunun elleri şifalı sanki. Acılarını söküp aldı. Keşke tedavisi de mümkün olsa.
İnancını kaybetme. Elbet bulacağız bir çaresini.
Yarın gidiyoruz. Yine ayrılacağız gerçi. Zaten ayrıyız. Günlerde yüzünü görmedim. Sesini duymadım. Yatağımın mezardan bir farkı yok artık. Sanki ecelim gelmiş. Baş ucumda bekliyor. Söyle ne olur. Bunu bilmeye ihtiyacım var. Mor mendil verdiğin hatuna karşı bir şey hissettin mi?
Hayır.
Biliyordum. Senin kalbin benim aşkla mühürlü. Hiçbir kadın, hiçbir ten bu büyü bozamaz.
Bir hayli tedirginsin. Yalnız kalacağın için mi korkuyorsun?
Bu bir tehdit mi?
İkaz sadece. Usludur ki başına bir şey gelmesin.
Sultanım, ben nigar değilim. Dikkatli olun.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri.
Hatice'm.
Hünkâr, yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun.
Ah. Hürrem Cihangir'ime iyi bak. Sıhhatiyle alakalı mütemadiyen malumat istiyorum.
Elbette hünkârım. Siz de yazın. Yazın ki yokluğunuzda cehenneme dönen bu sarayda bir nebze olsun. Huzur bulayım.
Allah'a emanet olun.
Hürrem, bekle. Söyleyeceklerimin bir kulağından girip diğerinden çıkacağına eminim fakat ben yine de söyleyeceğim. Nadia, yani hünkârımızın gözdesi bizzat benim korumam altındadır. Bırak ona zarar vermeyi, en ufak bir hakaretine dahi şahit olursam karşında beni bulursun.
Siz zaten benim karşımdasınız. Ayrıca Nadia umurumda değil. Dün gece hünkârımızla birlikteydim. Ona karşı hiçbir şey hissetmediğini söylediler.
Bilmediğin o kadar çok şey var ki.
Mahidevran. Tamam.
Madem böyle düşünüyorsun, rahat bırak hatun.
Nigar'a karşı da böyle merhametli olsaydınız keşke.
Nigar hatasının bedelini ödedi.
O hatayı tek başına işlemedi. Ayrıca el kadar çocuğun ne günahı vardı?
Çocuk ölü doğdu Hürrem.
Eminim öyledir. Bunu artık paşamıza izah edersiniz. Malum. Hem aşkını hem de evladını elinden aldınız.